Üşüteceksin.
Bombastik bir fikir geldi aklıma.
Aliço gece uyanır diye acaba bu gece onun yanında mı uyusam?
Olmaz. Yani alışmasın. Her şey farklı olsaydı diye düşünüyor musun hiç?
E, Yani ben niye, nasıl?
Benim adım Raşit. Onu hallederiz de sen paradan haber ver.
Yok. Yok, bunlar boş.
Kimsin sen?
Onu götürdü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.